Evet arkadaşlar, doğal taş uzmanıyım. Sizlere doğadaki değerli antika taşları tanıtmak istiyorum. Opalinden tutun, safir, opal, amatist, hatta diaspor taşı bile bende mevcuttur. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Doğal taşlar, her türlü yakut, yeşim, zümrüt, her türlü hangi taşı isterseniz o taşlardan burada mevcuttur. İşte size doğal taşlarım. Türkiye'mizde hemen hemen çoğu yerde bulunan bu taşlar. Tabi özellikle taşı tanımak lazım. Taşları bilmek lazım. Hangi taş değerlidir, hangisi değerli değildir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar Türkiye'nin her yerinden toplanan taşlar. Ege'den, Karadeniz'den, Akdeniz'den, İç Anadolu'dan topladığım değerli taşlar. Gördüğünüz gibi.